Hocam Hazreti Ali'ye ithaf edilen bir söz var. Hani perdeler kalksa yakinim ziyadeleşmez diye. Bu da yani yakinin imanın kuvveti ve artık kişiden kişiye değişik olduğu ve gittikçe de arttığı.
Evet. Bu söz başka e, Evliyaullah'tan başkalarına da atfediliyor. E, sıhhat derecesini bilmiyorum. Yakinde bir artma olmayabilir. Kişinin imandaki derecesi bir insanın, bir beşerin ulaşabileceği nihayete ulaşmışsa o insanın yakin derecesinde bir artma olmaz. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir peygamber olarak, peygamberlerin de serdarı olarak imanda bir dereceye ulaşmış. Perde açılsa onun bu imanında bir artma, bir ziyadeleşme olur mu? Allah-u alem olmaz. O yani o yakinde ulaşılabilecek son sınıra ulaşmış. Bu bir sıradan bir insan için söz konusu olabilir mi? Mümkün değil. Peki Evliyaullah için olabilir mi? Birazdan göreceğiz. Evliyaullah'ın da kendi aralarında derece farklılıkları var. Dolayısıyla onların da hepsi bir değil. Onlar için bahis konusu olabilir.
Bu ifadede itikadi bir sıkıntı var.
Yok hayır, yakinde bir artış olmaz. Yani ben Cenab-ı Hakk'a o kadar yakini bir imanla iman ettim ki gözümle görmem gerekmiyor. Nitekim o gözle görme dediğimiz şey aynel yakin. Bir de bunun ötesinde hakkal yakin var. E bu gerçekleşmişse, kişi bu dereceye ulaşmışsa o gözüyle görme mertebesinin ötesine geçmiş demektir zaten.